Buse. Kim geldi yayına? Kim geldi? Bir merhaba deyin. Sen de like attı. Bizimkilerden birisin ama sen kimsin? Okan hoş geldin. Merhaba. Hilal merhaba. Selam. Arabadayım. Ne yapıyorsunuz? Hiçbir yere gitmiyorum. Eve gideceğim.
İyiyim, sen nasılsın Okan? Evet, dans gecesinden çıktım. Gitmiyorum ya. Her şeyimi de aldım, hazırladım ama gitmiyorum. Buradayım. Gözüm kesmiyor yolu. Bugün de deniz manzarasına karşı içmeyeyim ya. Evde içeyim dedim. Yarın sabah belki bir yerlere giderim, bilmiyorum. Siz ne yaptınız? İyi geceler demişsin en son kraliçe. Ben de uyudun sandım. Aha, çevirme var. Sıkıntı yok. Gayet alkolsüzüm. Ha, yokmuş, çevirme yokmuş. İçmek için de eve giden de ne bileyim değil mi? Bir tek ben varımdır herhalde. Ama olsun, kurallara uymak lazım. Beni mi bekledin Bahar? Teşekkür ederim. Sanki şu andan bile içmiş gibiyim değil mi Allah? Ben kendimi görsem içmiş zannederdim. Ama daha başlamadım. Of be. Ne güzel. Ama burası çok tehlikeli. Geçenlerde burada birine araba çarptı. Hem de e, geçenlerde dedim bayağı olmuş. Karne günüydü. Hemen sağ tarafında Luna Park var. Orada babası çocuğunu başka ilden getirmiş. Annesiyle babası ayrıymış. Hatta çocuk depremzedeymiş. Kaldırımda yürüyorlar. Alt geçitten e, gelen şey, siz söyleyin, araba, bir de bayan sürücü kontrol edemiyor. Kaldırıma çıkıyor. Baba ve oğ- oğlu ölüyorlar. Çok tehlikeli bir yol yani burası. Yani akşam akşam bunu da anlatmak istemezdim ama aklıma geldi. Ben de burada hep basıyordum aslında. Ondan sonra bir daha basmadım. Ne olur ne olmaz.
Ya ben şeyi özledim ya. Benim arabam olmasın. Çünkü benim arabam olursa ben rahat edemiyorum birisi sürdüğünde. Gerçi başka birisi de olduğunda rahat edemiyorum da. Başka bir arabada olayım. Sağ koltukta ben olayım. Ben içeyim. Ben konuşayım. Ben rahat rahat hareket edeyim. Birisi arabayı sürsün. Öyle istiyorum. Kız Mediş, sen daha uyumadın mı? Okuyamıyorum da ne dediğinizi. Birazdan okuyacağım ama çok az kaldı. Eve geldim. Ah. Otomatik ya. Çünkü e, ilk başlarda ben manuel almak istiyordum. Babam illa otomatik olsun. Oto Hayır manuel alacağım, manuel alacağım. Otomatik olsun, otomatik olsun. Zaten artık hiçbir hiç kimse şey almıyor, manuel almıyor, bilmem ne. Sonra otomatiğe bir alıştık. Manuel kullanamıyorum artık. Maalesef. En azından ilk arabam manuel olmuş olsaydı, ilk arabam benim sekiz dokuz seneydi. Ben aşık olarak almıştım arabamı. Honda Civic Sport, spor kasa, uzay kasalardandı. Gerçi şu anki arabam da onun hani yeni versiyonu. Yani Toyota ama hani Honda yapmış olsaydı benim arabanın yüksek modelini ancak bunu yapardı. Aa, pilotumuz da geldi. Her daim pilot. Bahar o hep öyle ya. Uça, uçuyor hep. Kafalar yüksek Tahir'de. Allah aşkına şu yirmi üç kişi yirmi üç kişi hepsi benim içmemi beklemiyorsa. Hayır. Siz var ya bir alemsiniz ya. Gerçekten. O kadar komik mi oluyorum ya benim içmemi <laughs> bekliyorsunuz? Bence tatlı oluyorum. Sen sar, topal sarhoşmuş hali hazırda. Arabayı koyacak yer yok gene. Karşıya koydum ben. Geldik. Bir bakayım neler yazmışsınız.
Ay Bahar Tuncay abi seni sordu sordu. Allah rah ha, Allah rahmet eylesin. Kime diyecektim? Mekan cennet olsun. Evet, Allah rahmet eylesin. Antalya'nın her tarafı tehlikeli, aşırı trafik. Oldurayan. Oldurayan hoş geldin. Ha yok, yokmuş çevirme. Bir dakika, aşağı doğru iniyorum. Evet, otomatik kolay, güzel ya. Yalnız bu arada tekrar geri geri dönüyoruz. Geri sarıyoruz şimdi. Ay bilmiyorum biliyor musun? Bugün amcamın karısının çalıştığı lens mağazasına gidip ona sürpriz yaptık. Oo Bediş ne kadar güzel. Ben sarhoşum. Topal solucan sarhoşmuş. İyi. Taktı sabah. <laughs> Tahir sen beni öldürüyorsun ya. İnmesinler. Tahir. Ha. Tahir Efendi Hazretleri hoş geldin. <laughs> Tahir çok komiksin ya. Okan iyiyim, sen nasılsın? Bu arada ben harbiden şey için hazırdım yani, gitmek için hazırdım da. Bilmiyorum, bugün öyle bir şey gelmedi bana ya. Gitme isteği. Yarın çok pişman olacağım, çok iyi biliyorum. Ama gidemedim. Ya bir de yalnız gezince geçen sefer sıkıldım herhalde. Bir de çok fazla yol yapınca doymuş gibi oldu. Mavi bir şey soracaktım. Sor, sor Okan. Sakallı selamun aleyküm cümleten. Aleyküm selam. Aha. Volkan çok az kaldı. Hazır mısın? Okan sen geçen geldiğinde de bunu sordun. Seni engellediler. Niye aynı şeyle geliyorsun? Biraz da kendini geliştir ya. Troll yapacaksan biraz kendini geliştirmen lazım. Hep aynı şeyler olmuyor yani. Bunu yiyecek olan birisi varsa bir kere yer. Teşekkürler sakallı. Hayrettin Aytar. İyiyim, siz nasılsınız? Birazdan daha iyi olacağım. Ay. Esnediğime bir de bir şey söyleyeceğim. Şifreli söyleyeceğim.
Trafiğe dikkat et.
Trafiğe dikkat et. Tamam, trafiğe dikkat edeceğim. Sana söz.
Ya elektrik parasını ödeyemedik bu ay. Fakir fukarayız. Elektrik yok, su yok. Tahir, evet Tahir, ben şeyini yapıyorum, anonsunu yapıyorum. T K otuz sekiz sıfır yedi sefer sayılı Boeing yedi yüz otuz tipi uçağımıza hoş geldiniz. Bizler daima sizleri sevdiklerinize ulaştırmak için varız. Bir de şöyle, bir dakika, pilot gibi şey yapacağım. T K otuz sekiz sıfır yedi sefer sayılı. Ah, yedi yüz otuz yedi. Ay o bizde bir tane çocuk vardı. Çocuk mikrofon yaparken gerçekten hani çok affedersiniz, çok özür diliyorum. Mikrofonda orgazm oluyor gibi şey. Niye bu pilot, pilotlar böyle ya? Ses gelmiyor mu?